Benikazan nokta com'dan herkese merhaba. Cadde elli dört alışveriş merkezindeki mağazalardan yaptığınız yüz elli liralık alışveriş karşılığında bir çekiliş hakkı kazandığınız kampanya yedi Nisan iki bin yirmi iki tarihinde sona erdi. Kampanyanın çekilişi yirmi bir Nisan iki bin yirmi iki tarihinde yapıldı ve kazanan isimler belirlendi. Şimdi hep birlikte birbirinden harika hediyeler kazanan isimlere bakalım. Tamamen elektrikli iki bin yirmi bir model Mini Cooper S E elektrikli araç kazanan kişi Ferhan Şimay. Bu aracın fatura değeri sekiz yüz on sekiz bin yüz yetmiş yedi lira. Ferhan Şimay bu arabayı teslim alabilmek için on beş gün içerisinde yüz altmış bir bin beş yüz otuz yedi lirayı veraset ve intikal vergisi karşılığı olarak firmaya ödemesi gerekiyor. Eğer on beş gün içerisinde bu parayı ödeyemezse hediyesini teslim alamayacak. Diğer isimlere geçelim. Caretta Uncle Karavan kazanan kişi Hüseyin Ulusoy. Caretta Offroad Karavan kazanan kişi Mustafa Kıratlı. Yine Caretta bin beş yüz Karavan kazanan kişi Tuncay Vardar. Samsung Galaxy Z Fold üç katlanabilir telefon kazanan kişi Hüseyin Yavuz. Ve son olarak Samsung Galaxy Z Flip üç katlanabilir telefon kazanan kişi Kutlu Çelik. Bu çekilişte verilen hediyelerin tamamı muafiyet bedelinin üstünde olduğu için kazanan kişiler adına vergi borcu oluşacak. Oluşan bu vergi borçları sırasıyla araba için yüz altmış bir bin beş yüz otuz yedi lira, en yüksek model karavan için otuz iki bin üç yüz elli sekiz lira, B altı için yirmi yedi bin dört yüz iki lira, B altı için on yedi bin yedi yüz yirmi beş lira, Galaxy Z Fold üç için üç bin yüz bir lira ve son olarak Samsung Galaxy Z Flip üç için yedi yüz bir lira vergi borcu oluşur. on beş gün içerisinde bu ücretlerin yatırılamaması durumunda ya da asıl talihlilerin bu süre içerisinde başvuru yapamaması durumunda hak yedek talihlilere geçecek. Şimdi yedek talihlilere bakalım. Arabanın yedek talihlisi Lütfi Keskin. Uncle Karavan'ın yedek talihlisi Tuğba Taka. Offroad Karavan'ın yedek talihlisi Hüseyin Mali. Caretta bin beş yüz Karavan'ın yedek talihlisi Olcay Can. Telefonlardan Galaxy Z Fold üçün yedek talihlisi Didem Yılmaz. Z Flip üçün yedek talihlisi ise Büşra Özkan. Cadde elli dört Alışveriş Merkezi kampanyası ile ilgili aktaracaklarımız bu kadar. Daha fazla çekiliş ve çekiliş sonuçları için bizi takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.
Herkese merhabalar. E, Cadde elli dört A V M'ye hoş geldiniz. Bugün burada e, daha önce izin almış olduğumuz kampanyamızın çekilişini hep birlikte yapıyor olacağız. E, kampanyamızla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Kampanyamızın sonunda toplamda doksan yedi bin beş yüz yedi adet katılım gerçekleşmiştir. Bu katılımların bin beş yüz kırk adeti çeşitli sebeplerle iptal olmuştur. Aynı kişiye birden fazla ikramiye çıkması durumunda çekilişi tekrarlamak zorunda kalacağız. Yani mükerrer olan numarayı tekrar çekip tekrar yeniden bir tarih belirleyeceğiz. Temsil ediyor. Şuradan başlamak istiyorum. Da sıfır ile dokuz arası top olacak. Şimdi tek tek bütün toplarımızı kürelerimize koyacağız öncelikle noterimizle birlikte.
Bu şekilde sürecimizi ilerleteceğiz. İkramiyeleri ben e, belirteyim. Ne ikramiyeleri vereceğimizi. iki bin yirmi bir model Cooper vereceğiz. İkinci ikramiyemiz e, iki bin yirmi bir model karavan. E, üçüncü ikramiye, her bir ikramiye için bir asil belirleyeceğiz. Her bir ikramiye için bir yedek belirleyeceğiz. Hazırsak, siz de hazırsanız, sizler de hazırsanız başlayabiliriz. Önce karıştıralım. Şuradan başlıyorum okumaya. altmış altı bin altı yüz dört. Tamam, ismi alabilir miyim asil tarihimizin? Kontrol edelim. Geçerli katılım mı? Ferhan Şimay. Ferhan Şimay. Geçerli katılım mı? Geçerli katılım. Şimdi sırada ikinci ikramiyemiz karavan asil talihlisini belirleyeceğiz. Rakamımızı okuyorum. seksen iki bin dokuz yüz kırk üç. Evet, geçerli. Asil talihlimiz Hüseyin Ulusoy, Sakarya. Üçüncü ikramiyemiz ne karavan ikramiyesi? yetmiş dokuz bin dokuz yüz dört. Mustafa Kıratlı. Son karavan talihimiz elli yedi bin dokuz yüz altmış sekiz. elli yedi bin dokuz yüz altmış sekiz Tuncay Vardar. Z Fold model akıllı telefon için talihimizi belirleyeceğiz. Karıştıralım. altmış dört bin beş yüz yirmi beş. Telefon talihlimiz altmış dört bin beş yüz yirmi beş Hüseyin Yavuz. Son telefon talihlimiz Samsung Galaxy Z Flip akıllı telefon için. Karıştıralım lütfen. kırk bin beş yüz otuz bir. bir. Kutlu Çelik. Talihlerimiz, asil ve yedek talihlerimiz belirlendi.